Ancak tek adayımızın olması nedeniyle bir rekabet söz konusu değildir. Bunun için ben açık oylamayı öneriyorum. Hızlı bir şekilde de bunu oylamaya sunup inşallah genel kurulumuzu sonlandırmayı düşünüyorum. Bu konuda herhangi bir itirazı olan var mı mevcut yönetim kurulu üyelerimizden? Yoktur.
Onu da oyla istersen.
Yani evet, açık oylamayı kabul edenler arkadaşlar.
Açık oylama yapılması.
Evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir bulunanların. O zaman yönetim listesini alalım. Var mı başvuru? Yönetim başvurusunu alalım.
Şimdi başkanım, ben masamızın üzerine bıraktım şuraya.
Tek liste olduğu için. Burada tamam. Arkadaşlar tek liste var yönetimde. Tabii sizden önce tek liste olduğu için aşağı yukarı bu arkadaşlar belli. Ben isimleri bir okuyayım başvuruya göre. Ona göre oylamamızı yapalım. Asıl üyeler 1. Sezgin Karataş, İsa Gündoğdu, Hakan Kırım, Adem Telli, Gürdal Bodur, Hakan Alparslan, Birol Duman, Volkan Çelik, Zafer Yayla, Murat Konuralp, Ali Top, Erol Turan, Ümit Reha Goloğlu, Selim Karataş, Yusuf Şenpınar, Kenan Ersin, Olgun Bulut, Celal Karataş, Enes Eren, Erdal Bodur, Gökhan Çakmak. Arkadaşlar yönetim listemiz bu. Bunu oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler? Evet. Kabul edilmiştir. Mevcutların oy çokluğuyla.
Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, kıymetli hemşehrilerim, değerli Bulancaklı hemşehrilerim, Bulancakspor'a gönül vermiş taraftar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz kongremize. Bilmeyenler için kısaca bir kendimi tanıtmak istiyorum. Belki bir kısa bir künye yapmış olurum. Ben de Sezgin Karataş, Aslan Karacasu köyündenim. Bulancak Dernekler Federasyonu Başkanıyım son dönemdir. Bulancak Dernekler Federasyonu Başkanlığı'nı aldığımız zaman da yine böyle bir kongre zamanıydı. Burada yönetici arkadaşlarımdan hatırlayacaklar olanlar vardır. Yine bir maalesef ki bir sivil toplum örgütünün başına gelebilecek ülkemizdeki bir desteksizlik diyelim ismini daha düzgün bir cümle olarak şeyle karşı karşıyaydık. Bir handikap vardı böyle bir. Ama biz bunu yaptığımız icraatlarla Bulancak Dernekler Federasyonu'nda yaptığımız görüşmelerle, tuttuğumuz sinerjilerle diyelim karşılıklı olarak ikili ilişkilerle artık bugün BUFED markasını, Bulancak Dernekler Federasyonu'nu bütün Bulancak'ta ve akabinde de federasyonlar ve dernekler aleminde de hatırı sayılır bir yere getirdik. Şimdi bunu Bulancak Spor Futbol Kulübümüzün, spor kulübümüzün de aynı şablonu buraya oturtmak istiyoruz. Bunu yapmak için bazı düşüncelerimiz var, fikirlerimiz var. Açıkçası ben bir spor adamı değilim. Ama bir ticaret adamıyım.
Futbolla ilgili sahada nasıl oynanacağı, futbolcu kardeşlerimizin hangi taktiklerle hareket edeceği gibi şeyler benim işim değil. Bunlar profesyonel arkadaşlarımızın işi. Dolayısıyla da yönetim kurulumuza aldığımız bazı isimler var ki kendileri zaten şu ana kadar da bu kulübü bugünlere getirmiş isimler ve biz de hiç onların şu anki düzenlerine dokunmadan yine aynı şekilde ve geçen senelerden gelen işte başkanımızın, Recep Başkanımızın da en son şu andaki yönetiminde alacağımız desteklerle üzerine koyarak bir adım daha ileri nereye kadar götürebiliriz diye böyle bir hedefimiz var. Şöyle bir şey var tabii ki Facebook'ta ve sosyal alemde taraftar gruplarından kardeşlerimiz, arkadaşlarımız yazıyorlar şampiyonluk gelir mi, işte başarılar gelir mi gibi şeyler var. Tabii ki anlıyorum da başarı şampiyonlukla ölçülü ama bizim ilk önceki hedefimiz şu: biz ilk önce Bulancak halkının kenetlenmesini başarmak istiyoruz. Bunu da Bulancak Spor Kulübü üzerinden yapmak istiyoruz. Yapmak istediğimiz bazı projelerimiz var. Bu projelerde mutlaka belediyemizin de bize destekleri doğrultusunda yapabileceğimiz şeyler bunlar. O projeleri yaparsak ve futbolu da, futbol okulumuzu da işin ehli ellere verirsek gerisi idare tarafını biz elhamdülillah gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Bu projeler için ilerleyen zamanlarda bugün kongre vardı. Çok da uzatmak da istemedim. İlerleyen zamanlarda bir basın toplantısı yapıp halka da açıklayacağız projelerimizi ve bu projeler için olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi maddi kısmı geçiyorum. Önce manevi güç olacak. Dolayısıyla halktan, halkımızdan Bulancakspor'a gönül vermiş insanımızdan kendilerinden desteklerini talep edeceğiz. Bugün için hayırlı olsun. Bugüne kadar getirdikleri bu en azından geçen sene bu pandemi dolayısıyla yaşadığımız olaylar vardı ama kimsenin istemediği şeylerdi bunlar. Sayın Recep Başkanıma, Sayın Vekilime kulübü bugünlere kadar en azından ortada bırakmadıkları için, bugünlere kadar getirdikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Bugünden sonra ilk kongremiz olan Nisan 2022 yılındaki kongreye kadar artık kulüp bizim ellerimizde olacak, bizim yönetimimizde olacak. İnşallah hepinizin ayrı ayrı desteğini istiyorum. Bunun için gerekirse kapı kapıda dolaşmaya hazırız. Sadece istediğimiz şey gönül birliği. Ondan sonrası zaten o istediğimiz başarılar kendiliğinden gelecektir diye düşünüyorum. Herkese sevgi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.